Merhaba, uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde daha önce bahsettiğimiz dizi tanımlama işleminin devamı olarak bu sefer de diziye biz kendimiz nasıl eleman ekleyebiliriz veya belli bir elemanlı bir diziyi nasıl oluşturabiliriz bundan bahsedeceğim. Önceki örneklerimizde biz kendimiz dizinin içerisine hazır bir şekilde dizi elemanlarını yazdırıyorduk ama bu örnekte bu şekilde yapacağım. Örneğin şöyle beş elemanlı sistemde tanımladığım bir dizi var. Bu diziye ben buraya yazdığım ad soyad bilgilerini tek tek kaydedeceğim. Tabi bununla beraber burada e, karşılaşacağımız hatalardan da bahsedeceğim. Örneğin ben bu dizimi beş elemanlı olarak tanımladım. Mesela şöyle buraya yazalım. Örneğin ilk isim soy isim olarak buraya yazıyorum ve diziye ekliyorum. Daha sonra hemen yazalım. Ahmet Yılmaz yine diziye ekledim ve işte Ayşe Kaya ekledim. Bakın üç tane ekledim. Şu an dördüncüyü ekliyorum. Ali Yılmaz olsun bu sefer. Dördüncüyü ekledim. Beşinciyi de ekliyorum. Ve beşincimizde de Hakan Kaya olsun. Örneğin diziye ekledim. Şu an beş tane elemanı ekledim. Eğer ki altıncı elemanı ben buraya eklemeye kalkarsam örneğin Ercan Kutlu yazdım ve diziye eklediğimde bakın şu şekilde dizi beş elemanlı olduğundan değer ekleyemezsiniz. Eğer bu hatayı vermeseydi burada hata verecekti. Dizi elemanlarını eklenemez taşlı şeklinde. Peki dizi elemanlarını yazdıralım. Bakın dizi elemanlarını yazdırdığımızda şu şekilde karşımıza geliyor. Hepsi tek tek geliyor. Ve burada eğer eksik bir şekilde dizi elemanı yazdırmış olsaydım şayet o zaman da burada bana yine hata verecekti. Çünkü dizi elemanlarını yazdırırken eleman örneğin beş elemanlı tanımladığımız bir diziyi oluşturduğumuzda iki tanesini yazdık diyelim, üç tane eleman kaldı. O zaman yapacağımız şey şu, buraya yine bir hata mesajı alacak. Bunun da karşılığını bize vermesi gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımızdan bahsedeyim. İlk olarak yine bir tasarım kısmıyla başlıyorum. Tasarım kısmında şurada hemen forma üç yüz piksele üç yüz piksel olacak şekilde şöyle ayarladım. Hemen tekstime de diyorum ki diziye eleman ekleme. Ve burada bakın ad soyad label'ı, bir adet text box, iki adet buton, bir tane de list box'ımız var. Bunları da hemen ekliyorum. Label'ım şu şekilde buraya ekledim ve buna ad soyad olarak yazdım. Şimdi bunun hemen karşısına bir tane text box atıyorum. Bunu da şöyle aldım. Bunu da biraz hizalayalım. Yanına da hemen bir tane butonla diziye ekle diye yazalım. Şuraya diziye ekle.
Tamam. Güzel. Daha sonra bir buton daha ekleyelim şuraya ve dizi elemanlarını yazdır diyeceğiz buraya. Şu şekilde şöyle ortalı bir şekilde gelsin. Buton ikiye de dizi elemanlarını yazdır. Tamam. Şöyle ekledim. Hemen altına da bir tane de list box ekliyorum. Onu da ekledim ve şu anda artık işin tasarım kısmı bitti. Nesnelerimin isimlerini vereyim. Hemen şuraya textbox birime ben txt ad şöyle olsun, ad soyad olarak yazdım. Ardından buraya da btn btn diziye ve btn şöyle diyelim. Btn eleman ekle diyelim. Şuraya da btn eleman elemanları yazdır. Tamam. Şimdi burada da listbox bir kalabilir. Sorun değil. Veya L S T diziler, D S T göster şeklinde de sizler isim verebilirsiniz. Ben şu an bunu yapmayacağım. Ve ilk olarak şurada iki tane butonumun kodlama bloklarını açacağım ve anlatımıma geçeceğim. İlk olarak şunu hemen diziye ekle butonumu içerisine çift tıkladım. Buranın kod bloğunu açtım. Ardından buraya da çift tıkladım. Buranın kod bloğunu açtım ve şu anda artık tasarım kısmıyla bir işim yok. Doğrudan burada isimlerim de zaten belli hangisinde olduğum ve kodlamayı gerçekleştireceğim. Şimdi daha önceki örneğimizde biz bir e, dizi tanımlamasını nasıl yaptığımızdan bahsetmiştik. Şimdi burada bir ad soyad şeklinde olduğu için yine bir string türünde olduğunu belirtelim. String ve isimler olsun. Bu da isimler isminde bir tane dizi. Şimdi ben bunu bu şekilde tanımlarsam neydi? Bu normal bir değişken halini alıyordu. Ama ben buraya köşeli parantezle yine ekledim. Daha sonra da string isimler dedim. Ardından eşittir diyorum. Şimdi ben buraya normalde şu şekilde süslü parantezlerle ben buraya işte isimlerimi tek tek yazarsam o zaman e, isimler dizimin içerisine doğrudan elemanları olan bir dizi oluşturmuş oldum. Eğer ben elemanları olmayan, yani varsayılan başlangıçta boş bir dizi tanımlamak istiyorsam bunun için yapmam gereken şey şu. Yanına new yazıyorum. Yeni ve yine değişken türümü yazıyorum.
String diyorum ve köşeli parantez şeklinde şuraya içerisine bakın eleman dizi sayılarımı yazıyorum. Örneğin bu dizim kaç elemanlı olacak? Mesela beş elemanlı olsun. Bakın noktalı virgül. Bu kadar. Şu anda benim sistemde beş elemanlı bir dizim oluştu. Örneğin ben butona ekle şeklinde yapmasaydım da ne yapacaktı? Yapacağım şey mesela şöyle bir şey yazabilirdim. Örneğin isimler dizimin bakın hemen şöyle sıfırıncı indisine eşittir derdim ve e, örneğin Dursun Dikilitaş. Şu anda isimler dizimin sıfırıncı indisine ben Dursun Dikilitaş değerini atamış oldum. Aynı şekilde birincisine farklı bir şey, ikincisine farklı, üç, dört, beş şeklinde atabiliriz. Ta ki ne zamana kadar? Yani burası dört olana kadar. Neden? Çünkü beş elemanlı olduğu için isimlerin sıfırdan başladık ve şöyle yine isimler diyelim. Mesela bir, bu ikinci elemanı isimler, biz şöyle tekrar şuraya noktalı virgül koymadığımız için hata verdi. Mesela eşittir diyelim. Örneğin A harfi olsun. Şimdi bakın ben burayı şöyle bir kopyalayayım. Göstermek adına yapıyorum bunu. Tekrar şöyle yapıştıralım. Olmamış. Kontrol C, Kontrol V. Örneğin dizinin bu sefer üçüncü elemanı bakın. İsimler dizisinin ikinci indisi, yani isimler dizisinin üçüncü elemanına ben B harfini veriyorum. Örneğin aynı şekilde isimler dizisinin üçüncü elemanına, yani pardon üçüncü indisine, yani dördüncü elemanına C harfini veriyorum. Ve isimler dizisinin son elemanı dördüncü indis ama beşinci eleman bakın. Buraya da D harfini veriyorum. Şimdi burada yaptığım şey çok basit. Sıfırdan başladığı için ama yine de beş elemanlı, yani eleman sayısından bir eksi de olur her zaman indis değeri. Dizilerde bilinmesi gereken en önemli kural bu. Şimdi ben burada manuel bir şekilde ekledim ama benim uygulamamda şunu yapacağım. Ben buraya text box'a yazdığım değerleri doğrudan diziye ekleyeceğim. Yani her butona bastığımda ben isimler dizisine bunu ekleyeceğim. O halde bakın şunu yapayım. Mesela bir tane indis değerimiz olsun. Ve bunu şurada tanımlayalım. Indis, büyük harflerle olmasın. Indis eşittir başlangıç değeri sıfır. Şöyle int, integer türünde indis başlangıç değeri sıfır. Şimdi her butona bastığımda şunu yapsın. Örneğin isimler dizisinin isimler dizisinin indis değerini alıyorum. İndis şu şekilde ve eşittir diyorum.
Buraya ben txt ad soyad nokta text'ten aldığım değeri doğrudan yazıyorum. Bakın burada zaten string türünde olduğu için burayı doğrudan verebilirim. Bunda bir problem olmuyor. Her butona bastığımda indis değerim şu anda kaç? sıfır. Sıfırıncı indisime ben girdiğim değeri alıyorum. Bakın burayı bir arttıracağım. Yani indis değerime eleman ekledikten sonra bir arttırayım sistemde. Yani ne, ne oldu? Şu anda mesela ben buradaki kısma ad soyad kısmına Dursun Dikilitaş yazdım. Buraya yazdıktan sonra indis değerim bir artıyor. İndisin başlangıçta sistemin ilk açıldığında sıfırdı. Bunu bir arttırdı ve artık yeni değerim bir. Veya ben text box'a yeni bir değer girdiğimde, örneğin Ali ismini verdiğimde buraya indis değerimin yeni değeri artık bir. Çünkü öncesinde burayı arttırmıştım. İsimler dizisinin artık birinci indisine ben Ali değerini alacağım ve ardından indis değerimi bir arttıracağım. Daha sonra ikinci indisime, üçüncü indisime, dördüncü indisime ama beşinci indisim olmayacak. İşin bu noktasında işte bana hata verecek. Bakın bir deneyelim bunu. Şimdi ben hani pratik olması açısından örneğin A giriyorum. Hatta şöyle yapalım. A girdim. Diziye ekledim. B girdim. Diziye ekledim. Bakın C girdim. Ekledim. D girdim. Ekledim. E girdim. Ekledim. Şu an beş elemanımı doldurdum. altıncı eleman olarak F'ye girdiğimde bakın şu an bana sistem out of range exception şeklinde bir, yani dizin dizi sınırlarının dışındaydı ve bu da bana programın hata vermesine neden oldu. O halde ben burada hata kontrolümü nasıl yapabilirim? Hata kontrolümü şu şekilde yapabilirim. İndis değerim beşe ulaştı mı? beşten küçük mü? Yani örneğin şurada hemen if diyerek indis değerim beşten küçükse, eğer indis değerim beşten küçükse, şurası yanlış olmuş. İndis değerim beşten küçükse o zaman şu işlemleri yap. Tamam. Diziye elemanlarımı yazdır ve dizi indisimi arttır. Ama indis değerim eğer beşten küçük değilse, neden beş? Çünkü şuradaki beş elemanından ötürü beş. Yani dizimin eleman sayısı, indisimin benim alabileceği en büyük değer dört olacak. Çünkü sıfırdan başlatıyoruz. Ve buna beşten küçükse tamam, dizime ben eleman ekle dedim. Ama else, yani beşten küçük değilse, bu ne anlama geliyor? beşe eşit veya beşten büyük olması anlamına geliyor. Ekrana bir hata ver diyorum. Message box nokta show. Diyorum ki dizi beş elemanlı olduğundan İşte başka eleman ekleyemezsin. Ekleyemezsiniz. Tamam. Buna da yine bir hata mesajı olduğunu hata yazalım. Şöyle yanına yine message box şöyle nokta OK diyelim. Virgül message box ikonlara girelim hemen. İkon error'a girelim. Artık bu da bir hata olduğunu bize belirtsin. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Şimdi tekrar bir çalıştıralım. Bakalım eleman ekle butonuna bastığımızda indisin beşten küçük olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ardından da varsa bir sorun bu şekilde çözmüş olacağız. Bakalım çalışıyor. Örneğin yine yazıyorum. A, B, C, D, E. Bakın F'ye geldim. Dizi beş elemanlı olduğundan başka eleman ekleyemezsiniz. Artık ne kadar eklemeye çalışırsam çalışayım benim sistemsel bir hata oluşmayacak. Bu bundan dolayı da programım gayet sağlıklı çalışacak. Şimdi gelelim buradaki e, dizi elemanlarını nasıl yazdıracağız? Şimdi dizi elemanlarını yazdırırken daha önceki örneğimde de bahsetmiş olduğum gibi bir foreach döngüsüyle bunu çözebiliriz. Nasıl? Foreach döngümüzde şunu yapalım. Örneğin bir foreach yazalım ve parantez açalım. Şimdi bu dizi elemanların bir string türünde olduğu için string yazıyorum. Örneğin yukarıda isimler dedik, isim diyorum. In diyorum. Hangi dizi içerisinde? İsimler dizisinin içerisinde. Hemen buraya da şöyle süslü parantezlerimizi açıyorum. Şimdi isimler dizisinin elemanlarını nasıl yazdıracağım? Şu şekilde. Listbox bir nokta items nokta add ve şuranın içerisine isim değişkenimi yazdığımda karşımıza gelecek. Bakın e, bu foreach olayından ben bir önceki örneğimde bahsettim. Ondan önceki örneğimde de bahsettim. O yüzden e, şimdi yine bir kere daha ufak bir girişimde bulunayım. Şu şekilde isimler dizisinin içerisinde ismi adında bir tane değişken oluşturuyoruz. Her bir elemanlarını tek tek buraya aktarıyoruz. Örneğin biz beş tane eleman oluşturduk. Sıfırıncı indisinin değerini buraya alıyor. Değerini alıyor, bakın indisi değil. Değerini alıyor ve buraya yazdırıyor. Sonra bir arttırıyor. Bir sonraki indisideki değer neyse onu alıyor, buraya yazdırıyor. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki. Ta ki ne zamana kadar? İsimler dizisinin uzunluğuna kadar. Yani uzunluğu ne kadar isimler dizisinin? beş elemanlı. beşinci elemanı da yazdırdıktan sonra bitecek. Bakalım şu an bir çalıştıralım. Bu sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? Örneğin Yine yazalım. Diziye eleman ekleyelim. Bakın yazdım, diziye ekledim. A yazdım, ekledim. B yazdım, ekledim. E şimdi üç tane dizi elemanı ekledim. Aslında bu benim eleman sayım beş olduğu için bakın dizi elemanlarını yazdır dediğimde bana program yine hata verecek. Neden? Değer null olamaz. Yani üç elemanı yazdırdı ama dördüncü elemanda null değeri geliyor. Yani içerisinde veri olmadığı anlamına geliyor. Veri olmadığı için de buraya yazdıramıyor. Peki bunun kontrolünü nasıl sağlayabiliriz? Buna bakalım. Hemen şuraya bir tane if, bizim klasik kontrol mekanizmamız olan if'i yazıyorum. Şöyle tab tuşuna bastım. Buradaki yukarıda tanımlamış olduğum indis değerim beşe beşten küçük oldu mu olmadı mı buna bakalım. İndis değerim eğer küçüktür, küçüktür beş ise beş elemanlı olduğu için o zaman şurada şunu yapalım. Diyelim ki message box, şöyle hemen message box nokta show açalım. Lütfen dizi elemanlarını elemanlarını beşe tanımla, tamamlayın. beşe tamamlayın. Tamam. Sonra yine buraya bir hata olduğunu belirtiyorum. Hata ve yanına yine bir virgül ile message box OK diyorum. Virgül message box ikon seçelim hemen bir tane. Onda yine standart hata mesajını verdiriyorum. Peki indis değerim beşten küçük değilse, else, o zaman artık beş tane elemanı ben içerisine eklemişim anlamına geliyor. Çünkü indis değerim dörde ulaştı. beşinciye geldiğinde artık tamam diyor, doldu diyor. O halde burada da şuradaki e, işlemimizi sağlayacağız. Şuraya hemen bunu yapıştırıyorum. Yani else ise e, döngüyle içerisindeki elemanlarımızı yazdır diyorum. Peki başlatalım bakalım tekrar. Yine yazıyorum. A diziye ekle. B, C. Bakın şu an A, B, C şeklinde yazdım. üç eleman yazdım. Bir tane daha yazalım. D yazdım. Diziye ekledim ve dizi elemanlarını yazdırdım. dört tane olduğu için lütfen dizi elemanlarını beşe tamamlayın. Tamam dedim. D dedim. E dedim. Bakın şu anda E. Dizi elemanlarını yazdır dediğimde A, B, C, D, E şeklinde bütün dizi elemanlarımı buraya tek tek yazdırmış oldum. Evet, umarım bir faydalı bir ders olmuştur. E, diziler oldukça önemli bir konu ve eğer takıldığınız bir durum olursa da bunu yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.